Üçer üçer açacağım. Bakalım üçer üçer ne çatlatabileceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün dün akşam gelen güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Summer eventimize yeni ekler eklendi. Yeni bölge geldi arkadaşlar. Yeni çarpı elli huge'lük event geldi. Yeni görevler geldi ve görevler sıfırlandı. Yeni Exclusive ve Titan geldi arkadaşlar. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Summer World'ümüze geçelim. Yani yaz dünyasına geçiyoruz hemen. Şimdi şu Volcano'nun olduğu yerde biliyorsunuz burası Part birdi arkadaşlar. Part iki geldi. iki hafta sonra da Part üç gelecek arkadaşlar. Yani bayağı uzun bir event olacak. Part birde de yine aynı şekilde coinlerinizi kasıyorsunuz. Tabii ki burada yine bir A F K chest'i var. Diğerinden daha çok e, coin veriyor. Yeni coinlerden daha çok kazandırıyor arkadaşlar. O yüzden burada kasılmanız daha önemli tabii ki. Tabii chest'in de gücünü arttırdılar. iki yüz on dört iki yüz on beş S X oldu arkadaşlar. Arkadaşlarla veya public sunucularda güçlü insanlarla kasılırsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi gelelim yeni eklere arkadaşlar. Yeni eklerde size sızıntılarda verdiğim her şey gelmiş. Bir tane de fazladan gelmiş arkadaşlar. Şöyle tropikal ek geleceğini söylemiştim ve gelmişler. Petleri de göstermiştim zaten. Karpuz egi gelecek demiştim. Gene bunlar da geldi arkadaşlar. Su altı egi gelecek demiştim. Bu da geldi. Tiki Huge gelecek demiştim. Bu da geldi arkadaşlar. Ve buna özel olarak bir de elmasla açılan sınırlı sayıda butterfly egi geldi. Bununla ilgili bir sızıntı almamıştım. Bu bana da sürpriz oldu arkadaşlar. Sizde yüz K'ya açılıyor olabilir ee, ama Egg, Egg Master'ınız full ise benim gibi seksen K'ya açabileceksiniz arkadaşlar. Şunu bana soruyorlar, burada huge remaining var, bu ne demek diye. Arkadaşlar burada sınırlı sayıda bir huge var. İçinde beş yüz tane huge var. Bu tüm oyuncular için geçerli, tüm serverlar için geçerli. Şu anda üç yüz on sekiz tane kalmış. Bu sıfırlanınca buradaki yumurta veya içindeki huge kalkacak. Ya sadece huge'u kaldıracaklar ya da komple yumurtayı kaldıracaklar, tam bilmiyorum. Yani buradaki Butterfly Huge biraz değerli olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle Summer Event'ini de göstereyim, yani bu görev olan event arkadaşlar. Bu tekrardan sıfırlandı. Görmüş olduğunuz gibi yine hediyeler var. Bunu da yapmaya çalışacağız. Anladığım kadarıyla ilk yüz gene aynı arkadaşlar. Bak ilk yüze kadar gene aynı ödülleri veriyor galiba. Ama yüzden sonrası var artık. yüz elliye kadar devam ediyor arkadaşlar. Ve en sonunda üç tane e, korsan egi veriyor. Yine sekiz tane denizci egi veriyor. on iki milyar, on milyar, sekiz milyar gibi böyle bir sürü bir sürü milyar milyar elmaslar veriyor arkadaşlar. Bu event şu an daha da değerlendi bence. Tabi buradaki eventimiz de değişti arkadaşlar. Ben ne demiştim? Bunu değiştirirler. Bunu değiştirmeseler bile huge'leri kesin değiştirecekler demiştim. Ve bu da değişti. Artık Summer Island, Summer adası geldi arkadaşlar. Hemen nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Şimdi böyle bir adamız var görmüş olduğunuz gibi. Her birinde birer köprü var ve köprüler yıkık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu köprüleri tamir etmek için buradaki eşyaları toplamanız gerekiyor. Bunu da Lucky Block'tan hatırlıyorsunuzdur, Lucky Block eventinden arkadaşlar. Şurada bir panel var. Burada bir hedefimiz var arkadaşlar. Her on bin yaptığınızda bir tane köprü tamir oluyor. Sırayla tamir oluyor bunlar arkadaşlar. En son şurası tamir olacak. Yani toplamda beş tane köprü olduğuna göre arkadaşlar buradan elli bin puan kasmanız gerekiyor. Maxlamak istiyorsanız eğer. Bunu niye yapıyorsunuz arkadaşlar? Burada ekler beliriyor. O eklerde çarpı elliye kadar huge şansı var. Yani şanslıysanız çarpı elli bulursunuz. Biz dün akşam güncellemede bulduk ama ne yazık ki huge çıkartamadık arkadaşlar. En değerli şu kasa beş bin veriyor. Nadir çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben bir tane sizin için yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk on bini tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki köprümüz açıldı. Bakalım ne kadar varmış. Çarpı üç şans çıktı şansımız arkadaşlar. Yani yüzde yüz çarpı elli çıkıyor diye bir şey yok. Bilginiz olsun. Hepsini açarsanız hepsi mesela çarpı bir de çıkabilir. Fark etmez bu yani. Tamamen şansa bağlı arkadaşlar. O yüzden bunu kesinlikle tek yapmayın. Oo, bir tane daha beş bin geldi. Bunu tek yapmayın, arkadaşlarınızla yapın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zaman alıyor. Gerçekten aşırı zaman alıyor. Bu event egg'inde ne var arkadaşlar? Burada da Pufferfish Huge'u var. Demiştim Pufferfish gelecek diye. O da geldi görmüş olduğunuz gibi. Ve son olarak da yeni egg'ler geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni Titan egg'i geldi. Exclusive egg'i geldi. Titan Atlantin Jellyfish arkadaşlar. Bir ahtapot tarzında bir şeye benziyor. Gerçekten çok güzel zaten. Bayağı iyi. Egg'lerden yine canlı yayında biraz açmıştım ama maalesef hiçbir şey çıkartamamıştım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane Exclusive pet gelmişti. Şimdi bugün elimde tam dokuz tane var arkadaşlar. Üçer üçer atmayı düşünüyorum. Bakalım üçer üçer ne patlatacağız. Tabii ki ben bir plazada açacağım arkadaşlar bunları. Şu an egg'ler yeni geldiği için biraz pahalı. Yani yirmi sekizden falan bulup alabildim ancak. Böyle gördüğünüz gibi bilgilendirme e, mesajı geliyor arkadaşlar. Daycare'deki petlerin süresi doldu topla diye böyle bir uyarı geliyor. Güzel oluyor. Bazen unutuyordum ben arkadaşlar. Her oyuna girdiğinizde eğer süre dolduysa size uyarı veriyor. Böylece unutma şansınız kalmıyor. Gelip buradan hop diye hepsini toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. elli dört milyar iyi, fena değil. Şimdi dokuz tane egg'imiz var arkadaşlar. Ben üçer üçer açacağım. Bakalım üçer üçer ne çatlatabileceğiz. Yani üçer üçer daha mantıklı olacağını düşünüyorum. üçte sıfır bir fail yedik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir üç tane daha patlatalım bakalım ne geliyormuş. Yine fail yedik abi. Ya abi niye böyle oluyor ya? Niye böyle oluyor? Sürekli böyle oluyor arkadaşlar. Bir üç tane atalım, bir üç tane. Son üç tane kaldı zaten. Bakalım buradan ne gelecek?
Ah be. Bari bir tane üç çatlatsaydık ya. <laughs> Evet, bunların üçlerini maalesef çatlatamadım. Petler şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani mavi kısımları biraz saydam gibi. Yani arkası görülüyor. Aynı jeli gibi arkadaşlar. Orka'da biraz daha belli bakın. Orka'da biraz daha belli arkadaşlar. Şimdi gelin bunların huge'lerine bakalım abi. Huge'lerini satan var mı veya ne kadara satıyorlar merak ettim bakalım. O bir tane bulduk. Bir tane orka buldum arkadaşlar. iki yüz yetmiş dokuza satıyor ama süper teamwork var. Ben bunu bir tane alsam mı acaba ya? Şimdi iki yüz yetmiş dokuzdan aldım arkadaşlar. En azından hani kullanırız. Kötü pet değil, güzel pet. Şunu satan var mı arkadaşlar? Bu da bayağı bir nadir bir şeye benziyor. Şurada bir üç ek daha var. Bunları da toplasam açsam mı acaba arkadaşlar ya? Belki bir şey çıkartırız içinden. Ne dersiniz? Lan oğlum üçlü açacaktım. Niye aldın ya? Of var ya, kriz geçireceğim şu anda. Bir tane üç yüz elliye satan var arkadaşlar. Bu da Strange bir varmış. Neyse bunu da alalım. En azından size göstereceğim diye alıyorum. Ha, yoksa almazdım. Nihayet bir tane buldum. Bir üçlü daha açalım arkadaşlar. Sonra huge'leri inceleriz. Bakalım ne gelecek. Attık ama daha göndermedi. Ha, gönderdi şimdi. Nereye <laughs> gönderdiği de belli değil. Yok ya, iyi. Sürekli fail yiyip duruyorum arkadaşlar. Bayağı bir zarara girdim bugün. Neyse, yok abi çıkmıyor gördüğünüz gibi. Neyse hemen orkayı göstereyim arkadaşlar. Yani orka bu tarz bir şey. Gördüğünüz gibi altı biraz şeffaf gibi görünüyor. Yani bayağı bir değişik tatlı bir pet. Yani bu sefer tasarımını gerçekten petlerin güzel yapmışlar görmüş olduğunuz gibi. Ben bayağı beğendim. Gelelim Dolphin arkadaşlar. Bu da Yunus. Yani bunu da güzel yapmışlar. Fena değil. Bu da tatlı. Ama orka daha iyi ya bence. <laughs> Yani bence orka daha tatlı arkadaşlar. Bilmiyorum. Şimdi yeni gelen Exclusive Egg'inden arkadaşlar Companion birimiz oldu. Yani orkamız oldu Exclusive olarak. Stingray'imiz oldu yine Exclusive olarak. Dolphin'imiz oldu yine Exclusive olarak arkadaşlar. Orka'nın huge'unu aldık. Ve Dolphin'in huge'unu aldık arkadaşlar. Şöyle tekrardan da göstereyim. Yani bu petlerin hepsini göstermiş oldum. Bir tek Titan'ı <laughs> gösteremedim. Çünkü şu an ne satan bulabildim arkadaşlar, ne de çıkartamadık zaten. <laughs> Abi yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük size gelen her şeyi göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.